Merhaba arkadaşlar, ben Şerif Panda, yani Mustafa Kemal. Bugün hoi dört oynayacağız ve yanımda Arda var. Arda Sweden.
Evet, bak, biliyordum.
Ben Almanya'yım. Hemen hemen fokusu gidelim.
Aa, hazır.
Hemen fokusu ayarlayalım. Fokus olarak ne gideyim Arda?
Rhineland git.
Rheinland mı gideyim? Okey. Ee, buradan araç dört yıllık plan.
Sonra dört yıl plan.
Tamam, okey. Tamam. Buradan hemen araştırmaları yapalım. Araştırmaları bu bunu.
Ve askerlere dokunma.
Hangi askerlere?
Yüklüyorsun ya division'ları.
Benim askerlerime. Ha.
Evet, dokunma, kalsın öyle.
<laughs> E, e- editlemeyi mi?
Dağcı, dağcı koyma onları.
<laughs> Tamam. Dağcı koymam.
Hazır mısın?
Ney hazır mı? Ne yaptın oğlum sen?
Evet. Hiç ayarladın mı?
Ayarlamadım.
İyi, çabuk ayarla.
Bekle dur. Azıcık asker üretelim.
Ya üretme şimdi, sonra üretirsin.
Ya oğlum lazım asker asker. Sonra her şey. Anschluss manschluss.
Ya otuz yedide dalıp ne yapacaksın? otuz yedide dalma sen.
A- asker istiyor asker, Anschluss manschluss.
Ama aynı olsa gitme şimdi de. otuz sekize falan gidersin de.
Çiftli mi koyuyorduk bunlara? Aynen. Dur lan başlatma. Vallahi başlatma oğlum. Ben daha a, fabrikaları ayarlamadım. Herife bak ya.
Hadi hadi. Ya hızlı ol biraz.
Oğlum sanki üç yıllık şeyciyiz. Hoy dörtçüyüz. Değilim ben.
Evet.
Yanlışlıkla Polonya'ya bile şey basmaya çalıştım az önce.
Polonya'da fabrika basacağım.
<laughs> Her yere fabrika. <laughs> Sana şöyle başlatabilirsin artık ha.
Ee, Onda.
Ya ben kuracağım abicim ya.
Ya Renat'tan sonra kur.
Ya kuracağım ben. Niye kurunca sıkıntı mı çıkarıyorlar?
Ya kurma, ne gerek var? Git Polonya'ya kur.
Polonya'yı kurdum bile. Bütün düşmanlarıma kurdum ben.
Şimdi niye düşman? Kim var düşmanı?
Polonya, dur. Polonya şey e, neydi? Fransa, S S B C.
S S B C nasıl kuruyorsun?
Ona kurmadım zaten. O kadar manyak değiliz.
Bak çok asker koyma Fransa şeyine. dokuz tane falan yeter. dokuz on bir ya da dokuz ya da on bir.
Fransa'da beş tane var.
Tamam. E, Avusturya'dan gelen birlikleri koyarsın oraya.
Avusturya'dan birlik mi gelecek?
Anschluss'tan sonra geliyor.
Anschluss'tan sonra ha Anschluss.
Anschluss.
Ben şu şeyi almak için, Çekoslovakya'yı almak için hangisini gitmem lazım? Ee, Referent mi yoksa Demon Land mi?
E, şey dur bak. Demand Demand.
Anladım. Ben geçen Demon gittim.
Bak Demand.
Hepsini alamadım Çekoslovakya'nın yarısını alabildim.
Bak, Demand Sudetenland, First Vienna Award, Fate of Czechoslovakia. Sadece aşağı inecektir üç tane.
Ha anladım. üç tane inince gelecekti yani bana.
Evet.
Ben iki tane indim.
Sonra, sonra bak Eastern Claims, Danzig War. Ondan sonra da.
Ha bu arada beş beş x oynuyor ya.
Ya düşürüyor.
Neyi düşürüyor?
dört x'e düşüyor bak.
Nasıl?
Bildiğin düşüyor.
Evet, tamam o zaman ya.
Böyle böyle basarım ben.
Herife bak ya.
Abi.
Nasıl düşürüyor?
Ya sen aa laf atma bana.
Sana sana düşürmedim. Sana demedim oğlum.
Yani hoi dört benim abi.
Hoydor'da dedim.
hoi dört benim. Ha fokus.
Hiç division'ım yok ya. Bana division lazım. Çok çok az division'ım var.
Anlarım, fokus gitmeyi unutmuşum. Ya otuz division'ım var yeter, benim on iki tane division'ım var ya.
<laughs> on iki division'da ne yapıyorsun lan?
Niye hiç polis bunlardan bunu.
<laughs> Polis mi?
Kötü division'lar on iki tane. on iki bit. Anlamazsın.
Bu kim lan? Onun, onun orada ne işi var?
Kimse. Neyin?
Anlamazsın nerede. Ya bir tane yere geri çekilme, yani geri çekilme dedim.
Asker.
Hat, kat, hat attım tamam mı şeye.
Hat attım.
Ee, Belçika'nın üstündeki yer neresi?
Ee,
Netherlands.
Hollanda.
He, Hollanda'ya. Hollanda'ya hat attım. <laughs> E, bana girmesin diye.
Niye? E, girmez ki sana. Sana ona giriyor.
O, sorun çıkmasın diye attım ben. Ben şimdiden şimdiden ayarlıyorum.
İnşallah Fransa itebilirsin be.
Allah Allah.
Hitler bu kadar çok savaş planlamadı ya.
Ben plancı bir adamım Allah Allah.
Ay götüm.
Çok çok büyük planlarım var. beş x alsana.
Ne planıyım? Yani alıyorum düşüyor. Al, internetin güzel.
<laughs> Oğlum alırım desene. Alırım dedin az önce.
Alırım.
<laughs> Az önce alırım dedin.
Alırım. E, geri kalıyor şimdi de.
Geri mi kalıyorum, ne gerisi lan? O zaman dörtte kalsın.
Dolayısıyla bir iki oynamıyoruz.
Tamam dörtte devam etsin ya. Uğraşamayacağım şimdi onunla.
Bolu deprem, Bolu deprem olmuş.
Zaten normal şeylerde üçle gidiyor değil mi?
Yani R P'de üçte gidiyordu. Sherry Sherry Lady.
Kral ya. Hiç tahmin etmediğim bir şey yapmışsın. Başlat.
Ne yapmış?
Durdurursun öyle.
Durduracağım tabii.
Tamam.
Allah Allah.
Allah Allah. Dur. Benim şey fokus bitmiş. Ha, ben durdurabiliyor muyum?
Durdurabiliyorsun.
Ha tamam. Şimdi dört yıllık plan gideceğim değil mi? Aynen.
Evet.
Tamam. Ha, gittim ben dört yıllık plana. Başlatsın.
Başlattım.
Araştırma.
Aa, araştırmaya şeye git. Endüstri.
Radyo gitmeyeyim mi?
Radyo bir tanesine radyo git, diğer ikisinin endüstri git.
Zaten endüstri varmış. Onlar davet etmemiş.
İyi. Askerlere dokunma.
Ee,
Araştırma git. Git bir de şey al. Kabine al.
askerlerim geldi. Yeni askerlerim.
Ya ama kim otuz yedi gibi falan yaparsın.
<laughs> Geldi ama şimdiden.
Şimdi adam. Ha, git şeye koy. Polonya yukarı koy. Königsberg.
Ses duyamam. Ne yapayım?
Şey var ya, senin Polonya ile yukarıda bir toprağın var.
Polonya ile yukarıda bir... Ha oraya.
Oraya koy. altı ve on iki tane falan.
on iki tane. Ha.
Evet.
Ee, şimdi dört yok beş tane varmış orada. bir, iki, üç, dört, beş, yedi. Tamam. on iki tane orada, on beş tane burada.
yirmi dört hafta on beş.
Şey bitti. Makine mi gideyim yoksa e, endüstri dağılmasına falan mı gideyim? Araştırma bitti.
Kap içinden ne geçiyorsa onu git.
Da dağınık endüstri mi gideyim yoksa toplanık endüstri mi?
Dağınık, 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 dağınık.
Dağınık mı gideceğim? Geçen ben dağınık gittim gittim sonra dedim buna niye gitmiyorum yanındakine? Ona bir gittim bütün ar- şeyler gitti.
Ya.
Bütün araştırmalar iptal oldu.
<laughs> İyi bok gibi.
<laughs> Nereden bileyim ben onun dağınık ay şey olacağını.
Dağınık böyle. Herkes şey, dağınık endüstride yapıyorlar. Bir bakıyorlar her, her hepsi toplanıyor. Biz senin yönetiminde bir Alman olmak istemezdim.
Şunu kapat.
Konuşamıyorum zaten.
Cancel. Şunu
Cancel, Cemcel.
Cancel. Şunu da koyalım. Bunların hepsine buraya hat çekmedik mi?
Bunu da koy.
Ee, yapmışız.
Ya şimdi Hatırlık ne yapacağım?
Ya Polonya'ya çekiyorum.
Aa, Sovyet İç Savaş çıkacak. Haberin olsun.
Sovyet'te mi?
Evet.
Çıksın. Bizim işimize yaramaz mı?
Yarıyor. Ama
Çok güzel. Dünya dört daha kavrulmuş. Hepsini de biz kavurmuşuz zaten dünyanın ya. Olmaz böyle şey.
ne yaptın lan sen? Rihanna. Dünya dört kavrulmuş. Yemek.
Grönland'dan dolayı dört mü kav...
Evet.
Dünyayı kavuruyoruz ya. Böyle bir, öyle bir ülkeyiz.
Kavur kavur. Öyle bir taş.
Çok yavaş ya. Çok yavaş ilerliyoruz. Ben beşinci beşinci hızlı çekerken çat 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 saniye gibi geçiyordu günler.
İnternetini düzelt. Abi lan Beşik'te kaldı.
Uğraşamam onunla.
Vallahi kaldı lan Beşik'te.
Ee, şey dur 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 dur. Şey olarak ne gideyim?
Durdursana. Ne olarak?
Ee, şey olarak ne gideyim? Fokus olarak.
dört yıl plan Outer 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 Ondan Reich Autobahn.
Ha tamam tamam.
Reich Autobahn.
Rashot mu?
Reich Autobahn. Reich Autobahn. Yani neyse.
Otoban hangisinde o?
Onun altında ekonomi fokuslarında.
Ha.
Reich Autobahn.
Ha tamam gördüm bu.
Sonra Hermann Göring yazan yere git ondan sonra.
Hermann Göring. Ha tamam anladım. Oradan gideceğim yani şimdilik.
Hı hı.
Tamam ben geçenkinde öyle gitmemiştim.
O Anschluss yapana kadar ondan gidiyor.
Anschluss yapana kadar. Okey. Anschluss için asker gerekmiyor mu?
Gerekiyor işte. otuz yediye kadar falan basıyorsun askeri.
Tamam ben asker basmaya devam edeyim o zaman.
Ya Vas'ta biraz erken alacaksın. Yani savaşa hazır olamam ben. Haberin olsun. Kendin savaşırsın o sıra.
Ben ben, ben alırım zaten oğlum ne olacak?
Oyun kolay da değil ama zor da. Yani zor da değil de yani normalde hiç buff'ın falan yok senin.
Tamam. Öyle oynamadım mı sandın sen beni?
Ama sen kolay da oynamıyor musun?
Geçenkinde öyle oynadım.
Yani belli.
<laughs>
Ve Fransa'nın Berlin'e girmesinden
Şeyde bir tane askerim var. Ee, bir tane division'ım var. Şeyde.
nerede?
Avusturya'da. Onu çekeyim mi oradan?
Yok kalsın.
Kalsın mı? Lazım olur ama Polonya Savaşı'nda.
Kalsın, sonra halledersin. Ya sonra halledersin. Rahat ol. Relax.
Peki şeye göndereyim mi? Şeydeki askerle çekeyim mi? Ee, Netherlands'teki.
Hollanda. Çek tabii ama ne yapacaksın orayı?
Orayı çekiyorum tamamen.
Çek. Yani Polonya, Fransa ama gibi. Hatta şu anda koymana bile gerek yok. Savaş zamanı koyarsın.
Tamam o zaman.
Attrition yemeyecek bir yere koy onu.
Ee, şey o zaman Avusturya diziyorum onları.
Ama pis tamam.
Tamam, Avusturya dizdim.
Belki kabul etmezse direkt alarsın.
Neyi kabul etmezsin? Ha, etmeme şansı var mı?
Var.
Ha, o zaman direkt dalarım alırım bitiririm ben burayı.
Ama buff'ın gidiyor senin. Sana öyle bir buff var ki.
Ne buff'ı?
E, M F, M F, M F Blitz.
M F Ö mü?
Ne veriyorum? M F, M F.
Ha, M F Ö. M F Ö ne?
Sana öyle bir buff veriyor ki. Yani çok hızlı fabrika.
Nasıl bir buff veriyor? Hayvan gibi.
Hayvan gibi. Çok hızlı fabrika basıyorsun.
Aynen, ben deli gibi fabrika basıyordum geçenki tur.
Yani savaş başlayana kadar o var sende.
Ha, savaş başlatmayacağım o zaman. Aa, fokusum bitmiş. Tamam, söylemiştin zaten.
Reich Autobahn.
Ha, durdurabiliyorum da benim space işlemiyor hacı.
Şüphesiz zaten eline götüreceğim. Bende de işlemiyor.
Ha tamam.
İtalya'ya ambargo.
Sen mi attın? Nasıl attın?
Şey geldi bana. Savaşı bitiremedi ki bu eşek. O yüzden.
Hangi eşek?
Etiyopya savaşını bitiremeyince böyle şeyler oluyor.
<laughs> Mal ya. Nasıl bitiremedi lan? Normalde oynamıyor muyduk?
Eş. Yok. Historical kapalı. İstiyorsan şey.
Ee,
Aa, burası patladı. İspanya'ya volunteer at diyecektim. Savaşırsın da.
İspanya kim lan? Ha.
İspanya, İspanya. Fransa'nın altındaki nasyonalist bitmedi.
Etiyopya savaşı hala bitmemiş lan. Ben bu İtalya ile şey değil miyim? Birlikte değil miyim?
Ta, e, şu anda değilsin gibi.
Değil miyim?
Ülkeye bakarsak biraz bok götürüyor ülkesini de.
Evet ya, çok kötü gözüküyor şu an gözüme. İspanya'yı mı alayım?
İspanya şey yap. E, volunteer. Sen volunteer ol.
Volunteer ne?
E, gönüllü. Asker gönderiyorsun. Savaşıyorsun orada.
İstemem ben öyle şey.
İyi o zaman.
<laughs> Ne yapayım oğlum volunteer gönderip? <laughs> İstemem öyle şey.
İstemem ben.
<laughs>
Eee bas.
Çok güzel askerlerim, çok güzel.
Askerlerim. Ya dağcık koymadan değil mi lan içine?
Yok, koyma <laughs> koymadım bu sefer.
Bana silah satsana.
Ne silahı?
Bana silah lazım.
Ne yapacağım oğlum silahı?
Ne yapabilirim sence?
Bana da lazım silah. Boş versin silahı.
Ya satsan bana.
Atatürk'ü koydum ben şeye. Ee, bu benim küçük Koenigsegg var ya.
Konuşsan ne amına koyayım.
Bu Polonya'nın üstündeki papıt.
Ee,
<laughs> O- oraya Atatürk'ü koydum ha şey genel olarak.
paşam orada ne işi var?
<laughs> Hani bu Atatürk'e benzeyen aga var ya.
Bil- biliyorum a- aga.
Er <laughs> Erwin von Wirzitert.
O kim o? Erwin von Winsper.
Aynen o o o agayı koydum işte.
Atatürk'e benzeyen general.
Tamam.
O yüzden şimdi bana silah sat.
Bir de İnönü'ye benzeyen aga bulayım bir tane. Fokusum bitmiş.
İnönü sen, insan İnönü'yü nereden biliyorsun ya?
İnönü benim şey silah arkadaşımla.
Beraber mi savaştınız?
Yok, beraber sikiştik.
Evet. Aa, silah arkadaşı evet. Topçudan. Topçu birliğinden.
Topçu birliğinden aynen.
Tüfek. Yok tüfek, topçu değil lan tüfek. Neyse kafa gitti.
Bilgisayar araştırayım mı? Araştırmayayım.
Bilgisayar nasıl araştıracaksın zaten?
Ne yapacağım bilgisayarda deme. Vardı bende öyle şey bir de.
Mekanik computing.
O mu?
Aynen o aga.
Araştır araştır, önemli o.
<laughs> Bekle bakayım. Şu an radyo araştırıyordum ya.
Hop. Tamam, o bittikten sonra onu araştır. Gözlerinden.
Computing machine mi yoksa basic bu yana çıkan mı yoksa aşağı doğru giden mi? Ha, me- mekanik computing zaten araştırmışım.
Ee, o
Onun alttan mı gideyim yoksa solundan mı?
tamam, e, Basic Fire şey git ya.
Basic fire compute tamam okey.
Evet bak otuz sekiz yazıyor ya, o zaman gidersin ona.
Tamam. Üstünde onların şeyi de mi var?
Sene hangi sene gitmen gerektiği de yazıyor.
Ha, ben onlara hemen hızlıca gidiyordum hacı.
Yok, bayağı ceza yiyorsun ona gidince.
Aa, bayağı ceza yiyormuşum lan. Video yapıyorum.
Yani.
Video video.
<laughs> Video video.
Keselim orayı.
Kes, kestik.
Ee, burada on bir kişi gelmiş bana ya. on bir askerim gelmiş be. Taze taze. Mis gibi.
Taze taze on bir asker.
Bunu şimdi şöyle yarısına buraya.
Şimdi sen şunu kabul et.
Neyi kabul edeyim?
Saldırmazlık anlaşması.
Benle mi?
Evet.
Ne yapacağım benle saldıramazlık anlaşması niye?
Gel sen kabul et.
Ne yapacaksın ne yapacaksın sen onu söyle bakayım.
Yanlışlıkla dalarsın bana amına koyayım.
Sana ben dalmam ya.
İçimiz İyi o zaman. O zaman şimdi bunu kabul et.
Yok ben bunu kabul etmek istemiyorum.
Ya bu market şeyi, market silah falan satarsan alabiliyorsun ya da ben sana silah satarsam.
Ha, acep diyorum. Hepsine acep diyorum.
Evet, de.
E, Yok oldu bir tanesi. üç tane vardı, iki tane acep diyebildim.
E, yok oğlum, iki tane var.
Neyse bana üç tane gözükmüştü neyse. Sana savaş savaş anla- a- a- anlaşması yapayım mı?
Savaş anlaşması yapamıyorsun ki.
Derece var yani. Yok. Derece var değil.
Lan o savaş açıyorsun amına koyayım salak.
<laughs> Hayır hayır o değil ya. Şey a- savaşmazlık anlaşması.
Gönderdim zaten savaşmazlık anlaşması. Saldırmazlık.
Aynen saldırmazlık.
Daha sonra gönderdim.
Tamam teşekkürler. Aldım.
Teşekkürler.
February'deyiz. otuz yediye gelmişiz.
February.
otuz altıda başladık değil mi?
February otuz beşte başladı.
Çok hızlı gidiyoruz ha.
Sen yanlış biliyorsun.
Y- <laughs> yirmi dakikada yeni yıla geçmişiz.
Diğerinde ama ilk şeyi Sovyet Alman.
<laughs> Son Allah.
<laughs> Bir saatte daha bir ay gidiyor. Bir x'te akıyor.
Aha benim fokus bitmiş. Şimdi ne gideyim? Şeyin altında mı? Otokartının altından mı devam edeyim?
Ee, yok. E, K D F Wagon.
Oğlum bak beni trolleme.
Lan bu, sana kaçar sil veriyor burada, sen biliyor musun?
Nerede hangisi?
O Hermann Göring'in aşağısında.
Hermann Göring.
Onun aşağısındaki.
Onu yapacaktım zaten.
O yapmadın mı?
Yapmadım. Hayır Hermann Göring. <laughs> Hermann Göring yaptım.
Onun aşağısındaki git işte.
Tamam onun aşağısından gittim.
Allah'ım ya Rabbim, delirtiyorsun adamı.
Bir de şöyle çekeyim.
Bir de böyle.
Allah savaşa girdim.
Yapsan. <laughs>
Ha ben girmemişim. <laughs> Öyle bir korktum tam çünkü şey çekiyordum. Ee, bu benim yukarıdaki askerler öyle aşağı doğru gitsin diye şekil çekiyordum.
Adam bize saldırı planı yapıyor. Savaş aç.
Bir anda adamlar böyle yeşile meşile bölündü dedim savaşa girdim.
Ya. Ya sen sıçtın. Sıçmadın ki. Güzel oldu aslında.
Aynen. Ben bunlar böyle savaşırken tam daha savaştan yeni çıkacaklar. Ben bir gireceğim. Oba bam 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 küt. Bunlar niye ayrıldı? Rusya'da ayrılacak mı?
İnsan bu komünist Rusya'da ayrılacak da bu komünist gidiyor yani. Buna savaş açtığın zaman Sovyet'e savaş açacaksın.
Ya zaten açmış olmuyor muyum?
Hayır şöyle. Normalde Sovyet'e daha sonra dalıyorsun. Bununla beraber dalacaksın sanırım. İnşallah öyle bir şey yaşanmaz.
Ee, hangisinin kazanması gerekiyor benim için?
İkisinin de ucu bok. İki, ikisinin yani iki neydi lan?
İki yüzü boklu değnek anladım ben.
Evet evet.
Buradan hemen
İkisinin de iki ucu bu da yine.
araştırmalarımıza gidelim. M P iki gideyim mi askerden?
Eee güzel güzel. Asker M P iki. Yok daha gitme.
Peki gözlemci gözlemci gideyim mi?
Dur.
Araştırma gözlemci. O şey mi support?
Ha bunlar bunlara zaten gidemiyormuşum ya. Şey varmış. Ee, buff debuff yiyormuşum. Oğlum lan.
Lan ne yaşıyorsun sen?
Bunlarda ben defa her şeyde ben debuff yiyorum. Araştırma yapamayacak mıyım?
O, tam düzgün şeylere git.
Hepsine düzgün gittim de. Yani yeni yerlere gitmek istiyorum, gidemiyorum.
Ya bazılarına yesen sıkıntı yok. Bazılarına yesen sıkıntı yok da.
Ha o zaman iyi.
Yani otuz altılık yani otuz dokuzdaki şey de şimdi gitme yani.
Ha sıfır yetmiş üç diyor. sıfır yetmiş üç years.
Ya tam şey, bir şey olmaz.
Ona gideyim mi? Gittim. Neymiş? Demonected Radar.
Ha, radar gidilir.
Radar gidelim değil mi şimdi?
Gidilir gidilir.
Atomic he- şey Atomic Research yapıyorum.
Gitmem bin, bin gün sürüyor. bin dokuz yüz kırkta gidersin ona.
kırkta kaç gün sürüyor?
Bak kırkta bayağı az. Yani iki yıl. iki yıl.